Bünyamin Doğan Şiir isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Efendim malumunuz yarın on beş Temmuz. Ben de bir buçuk saat kadar önce Face sayfama, Şair Bünyamin Doğan Face sayfama on beş Temmuz'da isimli bir şiir yazdım. Tabii ki yazdığım bazı köpeklerin, bazı şerefsizlerin, bazı kanı bozukların, bazı Yahudi düzmeleri, Ermeni döllerinin zoruna gitti. Gidecek de. Ama şunu bilin ki Bünyamin Doğan'ı süstüremezsiniz. Gerçekler hiçbir zaman gizli kalmaz. Ne oldu? Zorunuza gitti değil mi? Peki sizin yaptığınız kahpelik bizim ne, nasıl bir zorumuza gitti onu da biliyor musunuz? Yaptığınız alçaklık yanınıza kalacak mı zannettiniz? Kalmayacak. Face hemen bana bir ay yorum yapma, yazma, çizme her neyse cezası verdi. Bir de Face'te Aşık Seyyah diye bir sayfam var. O da maşallah iki aydır zaten yorum yapamazsın, paylaşamazsın cezası aldı. Sebep ne? Niye Ayasofya bizim demişim? Niye Ermeniye Ermeni demişim? Niye Yahudiye Yahudi demişim? Niye Müslümanı kayırmışım? Niye vatanımı, milletimi, devletimi, bayrağımı savunmuşum, ezanımı savunmuşum? Tabii ki savunacağım. Biz bu yolda can koymuşuz. Biz bu yola baş koymuşuz. Sizin gibi üç beş tane neydi bellisizden mi korkacağız? Tabii korkmayacağız. Ama umarım ki sağduyulu milletim bizi anlar, bize destek verir. Bize nasıl destek verir bilir misiniz? Hani orada abone ol diyor ya, oraya o butona bastığınız zaman bize destek vermiş olursunuz. Efendim hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet, on beş Temmuz'da diyelim ve bunu kahpelere armağan edelim. O it soylarına armağan edelim. O kanı bozuklara armağan edelim. Şerefli asker elbisemi giyip şerefsizce benim silahımla benim anama, bacıma, kardeşime, yaşlıma, gencime silah sıkan alçaklara, benim jetime binip benim meclisimi, benim milletimi bombalayan kahpe döllerine armağan edelim. Beş dakika gibi beş sene geçmiş. Hainliğe bir yol FETÖ'cü açmış. Benim, sil-, benim silahım da kurşunlar saçmış. Din, vatan aşkından yoksun köpekler.
İnsan denilir mi kahpe dölüne? Türk kanı taşısa kıymaz gülüme. Şehitliğe koştu sanma ölüme. Geçmişe bir daha bakın köpekler. iki bin on altı on beş Temmuz'da elbisem üstünde kendi domuz da, ellerde bayraklar, halkım taarruzda. Yiğitçe meydana çıkın köpekler. iki yüz kırk cana kahpece kıydın. İmanlı halkımdan cevabı duydun. Hani köpeklerin nereye kaydın? Asın cezasını çeksin köpekler. FETÖ, P K K, H D P aynı. Ermeni uşağı söyle köyünü. Amerikan verir itin payını. Avrupa peşinde sekin köpekler. Şehitlere rahmet okur halkımız. Cesaret bizdedir, budur farkımız. Bünyamin, imanlı şükür ırkımız. Godeslerde gözyaşı dökün köpekler.